Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mele erkâne arşillahil azim ve kâmet bihi avalemillahil azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim. Ve ala ali ve ashab-ı nebiyyillahil azim. Bi kadri azameti zatillahi teala'l azim. Fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukul azim. Allahümme salli ve sellim aleyh ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mislü zalike ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin, emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bir evvelki sohbette tahareti kalbiye ile vukufu kalbiye ulaşmadan tam tevekkül yapmak mümkün olmaz dedi Hazreti Pir. Yani tevekkülün hakikatini ancak onlar yapabilir dedikten sonra şu cümle ile kapattık. Hususaki özel olarak bir adam gerek kendinde bulunan sırrı ilahiyi ve gerekse gayrilerde mevdu ve mevcud olan, başkalarına da Cenab-ı Hakk'ın verdiği mevcud olan emanat-ı ilahiyeyi tazim etmezse bu ahval-i atiyeden hali değildir. Eğer tazim etmezse, başta kendi kendine hürmet etmezse, kendi kendine zulmederse, hakaret ederse. Zulüm ne demektir? Peygamberlerin dualarına bakın. Başta babamız Adem'le annemiz Havva aleyhisselam bir zelle yaptılar. Cennetten kovuldular da ala rivayetin üç yüz sene gala dediler ki Rabbena zalemna enfusena. Biz kendimize zulmettik.
Kendi şerefimizi muhafaza edemedik. Kendimizi koruyamadık. Ve illem tağfir lena, bizi bağışlamazsan ve terhamna, bize merhametle muamele etmezsen lenekûnenne minel hasirin. La mütekkid, nun-u müşeddede ile kesin kes hem dünyamızı hem ahiretimizi kaybetmiş oluruz dediler. Yani insan evvela kendi kendine tazim etmeli. Kendindeki sırrı ilahiyi, ilahiyi muhafaza etmeli. Bağışlayın, bu fakir kürsü hayatım neredeyse altmış seneye dayandı. Ömrümün sonunda kürsülerde şunu daima söylüyorum. Diyorum ki, nefsime ve kardeşlerime iki şeyi öğretmek için çok çalışıyorum. Birisi, Müslümanlığımızı Kur'an-ı Kerim tasdik etmiyorsa Müslümanlıkta değil, bizim Müslümanlığımızda sıkıntı var. Onu kontrol edeceğiz. İki, tüm Müslümanların, müminlerin, insanların demiyorum. İnsan şeklinde olanların demiyorum. Tüm müminlerin ismi ne olursa olsun, Ali, Veli, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma. Göbek ismimiz, göbek adımız Muhammed'dir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ismine yakışmayan hiçbir şey bize de yakışmaz. Eğer ayağımız kayar, nefsimize uyar, boşluğa düşer, gaflete düşersek, bir hata edip kendimize hakaret edersek, o zaman Adem ile Havva'nın dediğini diyeceğiz. Şundan hali değildir diyor. Bir, evvela kendiyi ondan büyük zan etmek ve görmek. Aynen şeytan aleyhi ma yestahikka. Hazreti Adem Aleyhisselam'a secde ile emrolunduğunda böyle emretti. Örnek. Şeytan Allah'ı inkar etmedi. Ama emrine karşı geldi. Adem'e secde et deyince secde etmedi. Niçin dedi Cenab-ı Hak? Ene hayrun minhu dedi. Kendini beğendi. Ben ondan hayırlıyım dedi. Onu halaktehu min tin, çamurdan yarattın. Ve halakteni min nar dedi. Beni ateşten yarattın. Ateş daha güçlüdür, daha üstündür dedi. Yani ene hayrun minhu dedi. Ben ondan hayırlıyım dedi. Birincisi bu. İkincisi, Techil-i Rab olur. Cenab-ı Hakk'a sen bilmiyorsun ben ondan üstünüm deme hakkına kim sahip? Cenab-ı Hak cümlemizi o hastalığa düşmekten muhafaza eylesin. Üçüncüsü, Hakk'ın tazim ettiğini tahkir olur. Cenab-ı Hak ve lekad kerremna beni Adem diyor. Adem'i mükerrem yarattım. Sayısız nimetlerle, harikalarla donattım diyor. Cenab-ı Hakk'ın sanatını tahkir olur. Allah'a hakaret olur. Tazim etmemek. Dördüncüsü, sırrullah'tan gafletle. Allah'ın sırrından gafletle. O sırrın özeti ne? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Hakim'inde emrediyor. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz onlara şah damarından yakınız buyuruyor. Ona kendi ruhumuzdan nefhettik buyuruyor. Dolayısıyla hakikati insanın Cenab-ı Hak'la bir sırrı maiyeti vardır. Hazreti insana hakaret, Allah'a hakaret gibidir. Böyle olanlar cehli mürekkep olur ki bunlar umumen şeytanın işidir. Cenab-ı Hak cümlemizi bu şeytanın hilesine düşmekten muhafaza eylesin. Mürid, müridi meydanı vefa, aşıkı didarı huda, vefa meydanının müridi ve Cenab-ı Hakk'ın cemaline cidden aşık olanlar ve Abd-ı Sadık Hazreti Mevla olanlar, Cenab-ı Hakk'ın sadık kulu olanlar, değil ikram ve inam ile mün'imlerine ve efendilerine itaat ve bilgaraz muhabbet etmek, yani efendilerine bir ikramdan dolayı, bir vergiden dolayı muhabbet etmek şöyle dursun, hakiki sadıklar, hakiki aşıklar, hakiki vefakar olan müminler o kapıdan kovsalar da onların sıdık ve muhabbetlerine, sadakatlarına ve muhabbetlerine asla halel gelmez. Onlar Mevla-i Müteal Hazretlerine halisan, muhlisan liveçhillah ubudiyet ve bendeligiyetten mada bir şey bilmezler.
Ve başka bir söz de dinlemezler. Bu hakikat kıssayı pür hisse-i atiyeden daha ziyade ruşen olur. Şimdi bir kıssa anlatacak. Bu hakikat onu dinlediğimiz zaman daha güzel aydınlatır, aydınlanır, daha güzel anlaşılır. Bakalım hangi kıssayı anlatacak Hazreti Pir. Şöyle ki, zamanında zatın birisi kırk sene Harem-i Şerif'te mücavereti esnasında her tavafta, her tavaf edip lebbeyk han oldukça hatif-i gaybiden bunun lebbeykine karşı la lebbeyk ve la sadeyk. Yani kırk yıl adam Harem-i Şerif'te mücavir kalmış, yaptığı bütün tavaflarda lebbeyk Allahümme lebbeyk dediğinde Beytullah'tan şu aksi seda gelmiş. La lebbeyk ve la sadeyk. Senin lebbeykini, sadeykini kabul etmiyorum. Ve kabul buyurulmadığından red oluyor. Evliyaullah'tan bir zat bu zatı hasebi ziyara zarına gider. Bu zatın metiyesini duymuş. Allahu alem de İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri ziyaretine gider. Der ki şu zatı bir ziyaret edeyim bakalım. Bu keyfiyeti müşahedede o zata hitaben, yani bu vaziyeti duydu. Baktık o lebbeyk diyor, Beytullah da ona cevap veriyor. La lebbeyk ve la sadeyk diyor. O zata hitaben yahu biz seni iyi bir zat ve büyük bir zat bilirdik. Acaba bu red ve ademi kabul nidalarını ben buradayken mi duyuyorum yoksa her vakit mi öyle diye sorar. Ve siz nasıl duruyorsunuz burada diye kalkıp savuşmak üzereyken der ki sen kırk senedir buradaymışsın. Bunları sırf ben mi duydum yoksa hep sen mi? Meğer sen iyi bir adam değil misin ki Beytullah senin lebbeykini kabul etmiyor deyip kalkıp gitmek isterken Bu istihzat-ı keyfide o zat, ol abd-i sabit ve sadık, yahu kırk senedir bu hitabı işitiyorum. Ya niye boş yere tavaf edip duruyorsun? Kabul etmiyorum diyor. Lakin başka bir kapı ve başka bir Allah var mıdır ki oraya gideyim? Kovsalar da gitmez dedi ya yukarıda. Başka bir Allah var mı ki oraya gideyim? Ve ben madem ki abdim, madem ki o Allah'ın kuluyum, o da benim Mevlam'dır. Bana layık olan ona kulluk ve abdiyet etmektir. Benim işim odur. O ister kabul eder, isterse reddeder. O beni ilgilendirmez. Benim görevim kulluk etmektir. Başka bir şey bilmem diye beyan halinde hemen hatif-i gaybi lebbeyk ve sadeyk ya abdi diye envai lütuf ve ikramla emsaline nadir tasavvur olunur derecede kabul-u mahbubiyet cilveleri tecelli nüma olur. Bu adam tam bunları konuşurken o zata karşı Beytullah'tan bu lebbeyk ve sadeyk, lebbeytini de kabul ettim, tavafını da kabul ettim, seni sevdiklerimin arasına kaydettim gibi güzel, lütufkar sözler cilveger olmaya başlar. Keyfiyeti hakkal yakin müşahedede bulunan o zat, tısail yani soru soran zat, hayretlere müstarak, müstaharak olur. Hulasa, Mevla-i Celil Hazretlerinin kapısını bekleyen abid, abd-i acizi elbette böyle ederler. Yeter ki sıdk ile beklesinler. Deri Mevla'da yetmiş yıl ömür sürmek saadettir. Yaşı yetmiş kulu azat eder Mevlası adettir. Gerçi maye-i hub iptiladır. Yani ismi birden hatırıma gelmedi. Meşhur bir şairimizin mısrağını okuduk Hazreti Pir'den. Şimdi aklıma gelir. Allah kapısında yetmiş yıl imanla durmak, kulluğun hakkını eda ederek beklemekle, bekleyenleri, saçını kullukla ağartanları Cenab-ı Hak cehenneminden azat eder diyor.
Bu bir hadis-i şerifin tercümesidir. O hadis-i şerifi de söyleyeyim. Cenab-ı Fahri Kainat Efendimiz buyuruyor ki, ne müthiş bir müjde, Rabbime niyaz ettim. Dedim ki ya Rabbi, <clears throat> elliyi, altmışı, yetmişi bana bırak. Yani ümmetimden sana ibadet edip iman ederek elliye gelenleri bana bırak. Affet yani. Bıraktım dedi. Dedim ki altmışı da bana bırak ya Rabbi. Onları da bıraktım. Ya Rabbi yetmişi de bana bırak. Rabbim bana emretti ki Habibim, yetmiş yaşına kadar olup da yetmiş yaşına kadar bana kulluk edeni, edene azap etmeye ben haya ederim. Dedim ki ya Rabbi, öyleyse yetmişten sonrayı da sekseni de doksanı da bırak. Dedi ki Habibim, seksene doksana gelince ben onlara farklı bir muamele ederim. Seksenine kadar, doksanına kadar beni bırakmayıp bana kulluk eden kimseleri sıratın üzerine koyar, onlara derim ki beğendiğinizi alın cenneti alaya götürün. Bu büyük bir saadettir. Şairin adı hatırıma gelmedi ama kendisine bazıları Hazreti Hüseyin'e hürmeten çok hürmet ettiği için Şii diyorlar. Şii değil. Kazım Efendi Hazretleri'nin emri. Ama Hazreti Hüseyin'e o kadar muhabbeti var ki üç günlük mesafe yaklaştığında her adımına iki rekat namaz kılarak yüzünü toprağa sürerek gitmiş. Allah şefaatine nail eylesin. Su kasidesinin şairi. Hala aklıma gelmedi, ne yapayım? İhtiyarlık alameti. Sohbetin devamını okuyayım. Gerçi maye-i hub iptiladır. Bizim ihvandan, yani Kazım Efendi Hazretleri'nin dervişlerinden birisini İhvan-ı Kiram huzurda çok methetmişler. Şöyle ibadeti var, böyle takvası var, böyle zuhdu var. Mübarek uzun müddet dinledikten sonra başını kaldırarak şöyle demiş. E, iptilası başlamış mı? İptila var mıdır? Hayır.
Öyleyse işe yaramaz buyurmuş. Yani ham kalır. Yoğrulacak. Ham bodem, puhta bodem, suhtem dediği gibi Mevlana Celaleddin Rumi'nin yoğrulacak, yanacak, pişecek. Ne diyor? Yaman dede, Deamendi dede, geçmişi Hristiyan olmakla beraber Yaman dede şöhretine sahip olan Aşık-ı Sadık, yak sinemi ateşlere efkanıma bakma. İlahi aşk sineye düşüp insan varlığını yok yakıp ölmeden evvel ölüş sırrını alıp götürmedikçe, iptilalardan geçmedikçe aşka ulaşmak mümkün değil. Matlup gayet aziz olduğundan iptila ve imtihan, imtihansız ve bununla beraber her ferde değil, yüz binlerce ademinden ancak bir ferdi vahide olan atiye-i girdigarı fazl-ı azim-i zülcelal'dır. Yani bu devlete nail olmak, aşk ehli olmak, aşkı bulmak, aşıklar zümresine adını yazdırabilmek öyle her baba yiğidin de şiarı değildir. Ama haddimi aşarak ben söyleyeyim, bizim görevimiz talip olmaktır. Bizim görevimiz müşteri olmaktır. Hakkımız olmayabilir. Ama bir latife ile bu sohbeti kapatmaya çalışayım. Günlerden bir gün Bakırköy'de kendisinin yaptırdığı Kazım Efendi Hazretleri'nin küçük oğlu, küçük oğlu Mustafa Fevzi Ağar Hazretleri ile yukarıda vaaz ettim. Aşağıya çayhaneye indik. Böyle ihvan lebalep dolu. Sahabenin dinlediği gibi dinliyorlar. Ne diyor sahabe? Biz Peygamber Efendimiz'i dinlerken baş kulağıyla dinlemedik. Vücudumuzun her zerresini kulak yaptık. Başımızın üzerinde ürkek bir güvercin var da çıt desek o güvercin uçacakmışçasına dikkatle dinledik. O gün öyleydi. Camiden inen arkadaşlarım hepsi içleriyle dışlarıyla Mustafa Efendi'ye yönelmişler, dinliyorlardı. Benim yukarıda ettiğim vaaza istinaden döndü bana buyurdu ki, babam dedi, sen bu milletin kafasını niye karıştırıyorsun?
Bu konuştuklarını anlayan var mı? Kalbi selim üzerine bir vaaz etmiştim. Allah var, cami sallanmıştı. Mustafa Efendi Hazretleri'nin böyle etrafında dolaşan tuzu kuru bazı arkadaşlar vardı. Ya Mustafa Bey böyle deme, biz ömrümüzde böyle bir vaaz dinlemedik dediler. Mustafa Efendi Hazretleri merhum, ya işte böyle. Başımıza gelen bütün felaketlerin kaynağı bu işi anlamadığımızdan değil mi diye zehir zemberek ama içi mana ve hikmet yüklü bir saatten fazla sohbet buyurdu. Sohbet durdu. Ben gönlümden geçirdim ki yeni bir sohbet açabilirim de Mustafa Efendi Hazretleri de biraz daha bizi doyurur mu? Çünkü bu sohbete doyamamıştık. Dedim ki efendi, bizim diyanetimizde bir taamül var. Hacca gittiğimiz zaman Arafat'a çıkarız. Arafat'tan öteye Müzdelife var, Mine var. Sıhhatı müsait olanlar giderler. Ama müsait olmayanları da başkanlığımızın görevlileri arabalara bindirir, alırlar, götürürler. Deyince döndü bana buyurdu ki tamam, aynen öyledir ama bir tek şartla, tam teslimiyetle. Merciine, sahibine, sultana tam teslim olmak şartıyla, kusur ne olursa olsun, kasıt olmamak şartıyla inşallah toplarlar, temizlerler, yıkarlar, alırlar, götürürler. Cenab-ı Hak yıkayıp alıp götürenlerin kervanına bizleri de ilhak buyursun. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.